Gerçekten ölümden korkmadığın zaman ulan o kadar her şey komikleşiyor ki. Acı, keder, başarısızlık, şanssızlık. Artık ölüm hissi sana mutluluk getirmeye başlıyor. Huzur getiriyor. Öleceğim zaten kurtulacağım diyorsun. Şu anda hayatında eğlendiğin bir dönemdeysen ölümü hatırlamak eğlenceyi bozmak gibi bir şey oluyor. Ben niye eğlenceyi bozayım ki diyorsun. Niye ölümü hatırlayayım ki? Ama yeteri kadar aşağı düşersen ölüm hissi artık sana yani bir dayanak oluyor. Oh be öleceğim hissi geliyor. Bu his geldikten sonra pek bir şeyin önemi yok ki. En çok eğlendiğin, en çok böyle rol model olarak aldığın sinemadaki, filmlerdeki insanlar, Tyler Durden, Joker, herhangi biri, Batman bile olabilir. Hepsinin tek bir ortak noktası var. O da ölümden korkmuyorlar. James Bond. Ölümden korkmuyorlar. Hatta <laughs> ölmeye doğru gidiyorlar. Ve aslında bir erkeğin en optimal olduğu durum da bu. En çok saygı duyduğumuz anı da bu. Ölümden korkmadığı zaman. Ölümden korkmadığın zaman bir şey oluyor. Bir sorun çıkıyor. Çok ciddi ama o gülüyor. Tyler Durden o anda gülüyor. Joker o anda gülüyor. James Bond yaralanıyor, bir şey oluyor. Umursamıyorlar. Umursamamanın altında ölümden korkmamak, hatta ölümün sana rahatlık vermesi var ki bu ölümün rahatlık verebilmesi için gerçekten uçlarda yaşaman lazım. Ve hayatının gerçekten rezil olması gerekiyor. Hayatın rezilse öyle bir ana geliyorsun ki yani çok kötü oluyor, depresyon oluyor. Ondan sonra daha da aşağı indiğin zaman artık hiçbir şey sikinde olmuyor. Hiçbir şey sikinde olmuyor. Ölümden de korkmuyorsun. Acıdan korkmuyorsun. Yalnızlıktan korkmuyorsun. Bu sefer artık hiçbir şey sikine takmayan biri oluyorsun. Hiçbir şey sikinde değil. Çünkü diyorsun ki zaten öleceğim, kurtulacağım. Yani hayattan şeyi kesiyorsun. Beklentiyi kesiyorsun. Çok güçlü bir anda oluyorsun. Ama en havalı olduğun an ama içte en öldüğün an.
Ama hep bütün erkekler olarak biz o felsefeye ulaşmaya çalışıyoruz. Yani içimizi öldürmeye çalışıyoruz sürekli. Olmazsa kabul edecek. Araba almak istiyorsun, adam kabul etmezse tamam diyeceksin. Kızla konuşuyorsun, konuşmak istemiyorum derse tamam deyip geçebileceğin o felsefeye ulaşmak istiyoruz hepimiz. Hiçbir şey sikinde değil. Yine fırsatları takip ediyorsun ama hiçbir şey sikinde değil. Ölmekten de korkmuyorsun. İşte bu duruma gelebilmek için o kadar rezil olman lazım ki anlatamam. O James Bond'dur, Tyler Durden gerçek olsa hayat hikayelerini tahmin edebiliyorum. O kadar büyük rezil olmuşlar ki artık rezilliği geçen. Yani mesela 10 kızla konuşursun, başarısız olursan dersin ki ulan ne başarısız adamım falan. 100 kızla dersen ya ben 100 karısıyım dersin. 1000 kızdan red alırsan artık dersin hiç iflah olmazsın, senden hiçbir sik olmaz dersin. 10.000 kızdan red aldıktan sonra artık iş komikleşmeye başlıyor. Anlıyor musun? Hayat komikleşmeye başlıyor. Çünkü o kadar başarısız <laughs> olabilmek bile zor. O kadar başarısız olabilmek artık bir başarı. 10.000 kızla konuştun ve başarısız oldun. 10.000 kızı nereden buldun? Nasıl bunu yaptın? Zaman yönetimin nasıl? Günde kaç kızdan reddedin? Artık o kadar başarısız olmak bile bir başarıya dönüşüyor. Ve belli bir başarısızlıktan sonra, belli bir hayatı zorladıktan sonra gerçekten hiçbir şeyi siklemiyorsun. Bunu demek çok basit. Ölümden korkmuyorum demek çok basit. Ama ölümden korkmayabilmek, korkmamak için şu anda elinde hiçbir şeyin olmaması lazım. Elinde bir şey olsa bile egonun dövüle dövüle Allah tarafından sopayla dövülmüş egosuz bir hale gelip Allah ne verirse kabul ediyorum diyebilecek kadar zorluk yaşamış, risk almış ve kaybetmiş biri olman gerekiyor ki Allah ne verirse doğrudur. Benim zaten bir gücüm yok ki boyutuna gelebilmen için o kadar çok dövülmen gerekiyor ki hayat tarafından. Ama ondan sonra hiçbir şeyi sikine takmıyorsun. Çünkü <laughs> biliyorsun ya hiçbir gücün yok ki. Hiçbir gücün yok. O yüzden siklemenin de hiçbir anlamı yok. Hiçbir gücün yok. Yani bu kadar bir gücün olmadığını anlayabilirsin ancak. Hiçbir gücün yok.
Böyle olunca ölüm de bayağı rezil oldun çünkü hayatta. Ölüm de sana bu sefer bir rahatlama sağlıyor. Ulan ölsem de şu yalnızlığım bitse diyorsun. Allah'la kavuşsam diyorsun bak. Yani Tyler Durden olabilmek için o kadar çok yenilmen gerekiyor ki. O kadar rezil olman gerekiyor ki. Ama ondan sonra rezilliğin en altında küçük bir kapı var. O kapıdan girdikten sonra en üstten çıkıyorsun. Aynı her şey olan adam ne kadar <laughs> siklemiyorsa hiçbir şey olmayan adam da o kadar siklemiyor. Böyle ilginç bir duruma geçiyorsun.